Hendek'im, şehrim, sevdam. Ben bilirim, ben bilirim seni bütün Hendekliler gibi. Balıklı Deresi'ni, Hendek çayını, Çakallık Deresi'ni, Hayri'nin yerini, Şelale Çay Bahçesi'ni, Köroğlu'nu, Huzur Düğün Salonu'nu, Masar amcanın otlağını, Kadir'in çayırını, meydandaki çeşmeyi, saat kulesini. Bazen çocuk avuçlarımızı, bazen nasırlı avuçlarımızı açıp dua ettiğimiz Kerem Ali'yi, Şıhları, Selman Dede'yi ben bilirim. Öğrendim Hendek, öğrendim senden fındık tarlasında başak yapmayı. Çit mahallesinde tütün mecisini, mısır kırmasını, Pına'da kabak hasadını. Senden öğrendim helali, helal lokmayı. Ekmek derdine, emek derdine düşmeyi. Senden göç edip gidenlerin sana özlemini bilirim. Bilirim Hendek, bilirim mısır ekmeğini. Kara lahanayı, kuymağı, acıkayı. Üç ayağı, cilveloyu, Kafkası halayı. Değişiyor her şey, değişiyor Hendek. Zaman geçiyor. Ben bu şehirde doğdum, bu şehirde öleceğim. Dileğimdir rahmetli anılmak. Rahmetli Osman Yılmaz, Ekrem Günay, Zeki Cömert gibi. Rahmetli Cemal Hoca, İrfan Hoca, Ekrem Hoca, İlyas Hoca gibi. Seni unutmak mümkün mü? Sen ülkümün emeği, sen kıymetlim. Sen babamın, atamın yadigarı, sen anamın duası, sen elimde kalansın. Terk eden terk etti gitti. Terk edecek olan varsın gitsin. Ben terk etmeyeceğim. Zaman geçiyor, zaman geçiyor Hendek. Rahmetle anılmak için, sana, sana dair ne varsa hizmet etmek için, ahde vefa için, birlikte başarmak için yol ver, izin ver Hendek. Sefer bizimdir, zafer Allah'ın.
Bir coşku var içimde bugün.